Merhaba sevgili yay burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki yükselen yaylar da yine bu videoyu izleyebilirler. Hemen ben kartlarımı karıştıracağım size sürecin nasıl ilerleyeceğini anlatırken. Öncelikle arkadaşlar ben her zaman videoyu beğenen ve kanala abone olanlara niyetleniyorum. O yüzden beğenip abone olduktan sonra siz de niyetinizde bulunursanız çok çok daha güzel şekilde uyumlanırsınız falan. Merak ettiğiniz şeyleri bir aklınızdan düşürün. Zaten ben sizin ne konulara niyetlenmeniz gerektiğini kartlarımı her açmamda söyleyeceğim. Öncelikle kartlarla uyumlanabilmek adına bir ben karıştırırken şöyle işte şunları merak ediyorum, hayatımda bunlar nasıl olacak vesaire gibi söyleyebilirsiniz. Ben zamansız şekilde niyetleniyorum. Video ne zaman karşınıza çıkarsa ondan sonraki 3-4 haftayı size mesaj yoluyla, kart yoluyla iletmiş olsun diye. Şimdi arkadaşlar önce bir parayla alakalı niyetlenmenizi isteyeceğim sizin. Buradan bana para gelecek mi? İşte elime geçen parayı iyi kullanabilecek miyim? Bu yatırımım güzel olacak mı gibi çeşitli çeşitli şeylere niyetlenebilirsiniz. Ne olduğu hiç fark etmez. Tamamen size bırakıyorum burada. Şimdi arkadaşlar genel anlamda kartların verdiği enerjiye baktığımızda yani geçmişinizde gayet güzel adımlarla ilerlediğinizi gösteriyor. Bu ne demektir? Yani parayla alakalı nasıl kararlar almışsanız hepsi size gerçekten güzel yatırımlar olarak geri dönmüş. Maddi olarak geçmişte sıkıntı yok. Ancak bu önümüzdeki günlerde yaşayacağınız bir sıkıntı var. Bu sıkıntı neyle alakalı olacak diye bir bakmak istiyorum. Bu arada bu sıkıntı gerçekleşmeden önce elinize iki fazla bir para geçecek. Yani bir başka bir olaydan, başka bir yoldan para geçer. Bir de başka bir yoldan bir kısmet gelir. Orası artık bilinemez ama güzel bir para var. Anlaşıldı. Şimdi size bu güzel paraların geçmesiyle birlikte diyorsunuz ki zaten bu çok para. Hani ben bunu rahat rahat harcarım, rahat rahat kullanırım. Ancak bu sizi sonradan sıkıntıya götürecek. O yüzden diyor ki eline gerçekten güzel bir para geçecek. Bu parayı har vurup harman savurmamaya çalış. Ya da gerçekten ihtiyacın olan şeyleri al. Bu para güzel bir para olduğu için de yani bir kısmını da sakla diyor size. Eğer rahat bir şekilde onu da harcayayım buna da harcayayım diye böyle birazcık aslında para savurduğunuz bir dönem görünüyor. Ve bu dönemde de yani yaptığınız harcamalar sonradan size sıkıntı verebilir. Elinizdeki parayı idareli kullanmaya dikkat ettiğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok. Diyorsunuz ki peki hep böyle ucu ucuna mı yetiştireceğim her şeyi? Tabii ki asla öyle değil. Ancak hani büyük bir para geldiği zaman harcamalarımızı gözümüz görmez ya, nasıl olsa büyük para hani. Zaten ben bu harcamaları sürekli yapıyorum. Şimdi rahat rahat yapabilirim gibi düşünceyle. Ama aniden bir bakıyoruz o ne kadar para harcadığımızı kontrol etmediğimiz için o alışverişin ya da ihtiyaçlarımızı karşılama mutluluğunun böyle zevkine kendimizi bıraktığımızda bir bakıyoruz ki aslında bir sürü harcama yapmışız. O yüzden elinizden geldiği kadar kontrollü harcama yapın. Yani herhangi bir harcama yaptığınızda onu kenara not edin. Veya elinizde olan paradan ne kadar gitmiş bakın. Size ne kadar lazım, ne kadarını saklamanız sizin için mantıklı olur. Bunun farkına vardığınız sürece bayağı zenginlik var. Ama derseniz ki ya zaten para var, hani harcarım da harcarım. O noktada sıkıntıya gideceğinizi gösteriyor arkadaşlar.
Yani sizin elinizde, ipler sizin elinizde. Siz nasıl isterseniz aslında öyle olacağını görüyoruz kartlarda. Şimdi birazcık da eğitim, kariyer. Neden kameram netlemiyor ya? Eğitim, kariyer, neyle alakalı niyetlenmek isterseniz ikisine birden de niyetlenebilirsiniz. Sadece bir tanesine de niyetlenebilirsiniz. Genel anlamda yine kartların enerjisine baktığımızda aslında yani çok güzel bir enerji geçiyor. Başarıdan bahsediyor bana. Bu zamana kadar aldığınız kararların doğruluğundan bahsediyor. Geçtiğimiz haftalarda iş hayatınızda ve eğitim hayatınızda sıkıntılar meydana gelmiş. Ben bunu nasıl hale yola sokarım? Ben bunu nasıl halledebilirim? Bu işin içinden nasıl çıkarım? Gerçekten hani neredeyse kendinizi hani o belki denir ya yolun sonunda gibi görmek, bir şeyleri yapamayacağım, olmayacak gibi görmek durumunda olduğunuzu ancak durumu gerçekten tamamen sizin lehinize çevirdiğinizi, şu an büyük bir başarı içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Eğer çalışmıyorsanız iş hayatım nasıl ilerleyecek, iş bulacak mıyım diye soruyorsanız mesela şu anda soruyu yani net bir şekilde bulacağınızı gösteriyor kartlarımız. Gerçekten büyük başarılar söz konusu. Yani önünüzde öyle kapılar açılıyor ki ve siz de bu kapıları çok güzel değerlendiriyorsunuz. Ve bir tane de güzel haberiniz var. Yeni güzel bir kısmet, yani uzun zamandır uğraştığınız herhangi bir amacınız neyse yani işte ve eğitimde o isteğiniz, o gönlünüzde yatan şey gerçek olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi aşkla alakalı niyetlenmenizi isteyeceğim sizin. Şimdi arkadaşlar burada şöyle önemli bir nokta var ki yani bu aşk falı kısmının tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum bir şeyler kaçırmamanız adına. Çünkü mesela bazen evli birisine bir şey söyleyecek, ondan sonra ilişkisi olmayana bir şey söyleyecek, ondan sonra evli birisi için tekrar bir şey çıkacak belki. O yüzden bu noktayı dikkatli izlemenizi size tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu anda ilişkisi olan ve nasıl söylenir? Yani mutlu olan, huzurlu olan, ilişkimde çok mutluyum, kendimi çok huzurlu hissediyorum. Eşime, sevgilime, nişanlıma güveniyorum, nasıl ilerleyecek diye de merak ediyorum diye düşünüyorsanız önümüzdeki günlerde yeni bir kısmet geliyor. Bu kısmet hem sizi hem partnerinizi sevindirecek bir kısmet olabilir. Ya da belki eşinizden herhangi bir beklenti vardı ya da sevgilinizden ya da belki partnerinizin sizden bir beklentisi vardı, o karşılanacak. Yani bir hediyeleşme durumu olabilir, ikinizi de mutlu edecek güzel bir haber olabilir. İlişkinizde uzun zamandır istediğiniz ama gerçekleştiremediğiniz, ikinizin de istediği güzel bir şeye kısmet kapısı açılabilir. Yani gönlünüzde yatan ne varsa ilişkiyle alakalı ve niyetlenirken mesela ilişkimde böyle böyle bir şey istiyoruz ya da sadece ben bekliyorum ya da sadece partnerim istiyor. Acaba nasıl olacak, hayırlı olacak mı diye soruyorsanız hayırlı olacağı görünüyor.
Hani ilişkinizde hiçbir sıkıntı görünmüyor. Sadece geçtiğimiz haftalarda birazcık anlaşmazlık olduğu görünüyor. Böyle bir ay öncesi falan olabilir. Ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde ilişkiniz devam edecek. Peki ayrılık yaşamış olanlar, sizler için şunu söyleyeceğim ki şu an tekrardan diyorsunuz ki hani bana geri dönsün, bana tekrar adım atsın düşüncesi içerisindesiniz. Bir adım atma var ancak bu adım atan siz misiniz, değil misiniz? Tekrar kartı seçmem gerekiyor ki seçeceğim de zaten. Şöyle bir bakalım. Sanki böyle yakın arkadaşlarından olur, ailesinden, çevresinden olur. Onunla alakalı haberler almaya çalışıyorsunuz. Ya da onu etkilemek istiyorsunuz bir şekilde. Bu belki de birisinden hoşlandınız ve ondan yanıt alamadınız ve tekrar çabalamak istiyorsunuz da olabilir. Yine aynı şekilde sadece ilişkinizin bitmiş olması gerekmiyor. Karşı taraftan size bir adım gelmemesi de sizin için bir bitiştir ya mesela. Sizin hoşunuza gitmeyen bir durum yaşanmış aşk hayatınızda ve artık o hoşlandığınız, aklınızda olan ya da ayrıldığınız kişiyle alakalı elinizden geldiği kadar haberler almaya çalıştığınızı gösteriyor kartlarımız. Peki şimdi o kişinin bir ismini söyleyin. İsmini söyleyerek deyin ki nokta nokta kişisi bana adım atacak mı? Dediyseniz kartımı seçiyorum. Arkadaşlar ağır rolünü oynamak istiyor. Hani ben istemiyor gibi görüneyim. O uğraşsın, o çabalasın ama bir yandan da istiyor. Peki siz nasıl bir tavır sergileyeceksiniz? Siz daha ağır oynayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten böyle. Siz daha ağır oynayacaksınız. Tabii buna sadece bakıp da yıldız kartı adım atmamak anlamına geliyor gibi bir düşünce yok. Biliyorsunuz ki ben hislerimle olması gerektiği gibi harmanlayıp aynı zamanda kartların verdiği enerjiyle devam ediyorum. Ve ben size net şekilde söylüyorum. Siz adım atmayın. Çünkü o zaten adım atmak istiyor. Sadece diyor ki yani mesela sizin bir arkadaşınız der ki onunla konuşursunuz. Hani git ona söyle, bir adım daha atması için ikna et. Belki kabul eder. Tekrardan işte özür dilersen kesin bu kız ya da bu çocuk kabul eder yani. Sen kesin git konuş gibi. Onunla anlaşın mesela, o gitsin desin ki sizin için, sizin adınız mesela A kişisi diyelim. Ve sizin o partneriniz, hoşlandığınız kişi B kişisi. B kişisine gidip desin ki bak gerçekten sen tekrar bir adım atarsan ona, o sana tekrar şans verir. O öyle bir insan gerçekten, yani sana tekrar şans verir. O yüzden bence sen adım atmalısın. Yani yakın çevrenizden ona ulaşabilecek herhangi birisi bunu onun aklına soksun. Bakın görün ondan sonra nasıl size dönüyor. Şimdi arkadaşlar bu neymiş bakalım. Şu anda konuştuğu birisi var bir kısmında. Flörtleştiğiniz birisi var. O kişiyle nasıl ilerleyecek, <laughs> konuşamıyorum. İlerleyecek diye bakacak olursak da sizin için de bir ilişki başlangıcı görünüyor. Ancak yani sadece bir tane değil birkaç tane kısmetiniz var. Siz bunları değerlendiriyorsunuz. Yani sanki tanıyorsunuz size gelen kısmetleri. Eğer anlaşabilirseniz devam etme kararı alırım düşüncesindesiniz ki devam edeceğiniz görünüyor. Sizler için de bir ilişki var dostlar.
Böyle arkadaşlar, genel anlamda baktığımızda güzel bir faldı. Herkes için bir geri dönüşler var. Böyle aşk hayatında yenilikler var. Güzel görünüyor. Umarım da öyle olur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak Instagram'dan beni takip edebilirsiniz ve özel fal için mesaj atabilirsiniz. TikTok'tan da kısa fal videoları için takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Görüşmek üzere.